Bu videoyu alenen yatırım tavsiyesi olarak kaydedebilirsin. Çünkü bu videoda sizlere söyleyecek olduklarım gerçekten Shiba protocol 2024 yılında parayı cebinize indirdiği zaman bu videoyu kanıt olarak kullanabilirsiniz. Bakın her şeyi unutun. Bugüne kadar kripto para piyasasında hem TikTok'ta hem Instagram'da hem YouTube'da yapmış olduğum bütün videoları unutun. Aslında unutmayın ama tabii ki de bu videoyu odaklanın diye söylüyorum sizlere. Shiba protokolün önümüzdeki 4-5 gün içerisinde yol haritasını sizlere paylaşacağım. 2024 yılının ilk çeyreğinde neler yapacak, ikinci çeyreğinde neler yapacak, ilk yarısına geldiğimiz zaman hangi borsalarda listelenmiş olacak, hangi yatırımcısına kaç para kazandırdığını, kaç dolara kadar pump yapacağını, LBank, MX listelemesi yaptıktan sonra PooCoin ile beraber hangi borsalarda listeleme yapacağını 2024 yılında alenen sizlere bu videoyu bularak ben demiştim diyeceğim. Çünkü Shiba protocol listeleme yaptıktan sonra bakın her zaman söylüyorum sizlere, artık ben bunu söylemekten gerçekten bıktım. Hem TikTok hesabımda, özellikle TikTok hesabımda buna vurgulayarak söylüyorum. Shiba protocol listelemeleri yaptıktan sonra benim bu videoda neler söylediğimin hiçbir anlamı kalmayacak. Yani bu kadar heyecanlı konuşmamın tek sebebi Shiba protocol listelemeleri yaptıktan sonra anlayacaksınız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben Shiba protocol aldım ama cüzdanımda görünmüyor arkadaşlar. Listeleme gelmeden önce bakiye kısmı yazmaz. İlk listeleme geldik, atıyorum, örnek veriyorum, senin cüzdanında 500 bin tane Shiba protocol vardır. 1 dolar mesela ilk listelemeyi 0.65 centten yapacak ya. Diyelim 0.65 centten yaptı. 500 bin tane Shiba protokolün varsa senin cüzdanında 50-55 bin dolar görmüş olacaksın. Yani bakiyeyi 50-55 bin dolar göreceksin. Diyelim senin cüzdanında 10 bin tane veya 20 bin tane Shiba protocol var. 0.65'ten ne yapıyor bu? 35-34 bin dolar para yapıyor. Yani bakiyeyi listeleme sonrasında göreceksin. Shiba protocol almayanlar bakın bu videoyu kaydedin veya ekran görüntüsü alın. Hocam ben bu Shiba protokolü araştırdım, böyle bir ön satış yok diyorsunuz. Madem böyle bir ön satış yok, peki bu ne? Peki bu ne? Size soruyorum, bu ne? Diyorsunuz ki bunu senden başkası tanıtmıyor. Hayır, tanıtıyor. Benimle beraber bunu 4 tane YouTuber daha tanıtıyor. Yani benimle beraber 5 kişi ama bunların 2 tanesi yabancı, diğer 2 tanesi Türk. Tabi onların videoları çok fazla keşfete çıkmadığı için siz göremiyorsunuz. Ben görüyorum. Bakın Shiba protocol listeleme sonrasında çok güzel kar getirecek. Hocam Binance listelemesi imkansız diyen arkadaşlar var.
Sevgili dostlarım, Bonk Inu MEXC borsasında listelemesi imkansız diyordunuz ama Binance borsasına kadar listeleme yaptı bu adamlar. Shiba Coin ilk çıktığı dönemlerde yok Coinbase'de listelenecek, yok Gate.io'da listelenecek, bunlar imkansız. Binance'te listelenecek, bunlar imkansız diyenler ne oldu? Yüzü düştü. Neden? Çünkü Shiba Coin Binance borsasında listeleme yaptı. Dogecoin vay efendim 0.50 cent olmaz. Binance listelemesi asla yapmaz. Yani size söylemek istediğim durum şu. Asla Binance listelemez dediğiniz bütün altcoin'ler listeleme yaptı Binance borsasında. Shiba Coin'in bunlardan hiçbir eksiği yok. Hatta fazlası var. Önümüzdeki 3-4 gün içerisinde sizlere Shiba protokolün yol haritasını paylaşacağım. Ağzınız açık kalacak. 2024 yılında adım adım, kademe kademe nerelerde olacağını, hangi alanlarda boy göstereceğini sizlere tek tek göstereceğim. Shiba protocol listelemeleri yaptıktan sonra benim ne kadar haklı olduğumu anlayacaksınız. Ben bu videolarda ne söylersem söyleyeyim boş. Peki Shiba protokolün tabi defalarca kez gösterdim ama hala da anlamayan arkadaşlar oluyor. Hocam ben Shiba protocol almak istiyorum ama alamıyorum diyorsunuz. Ben MetaMask kullanmayı bilmiyorum, Trust Wallet kullanmayı bilmiyorum. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanına nasıl BNB aktarırım, nasıl Shiba protocol almalıyım diye soracak olursanız YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. Bakın, MetaMask ve Trust Wallet kurup nasıl Shiba protocol alınır başlığı adı altında bir tane video var. Şu videoyu izlerseniz aklınızdaki bütün soru işaretleri gidecek. Vay efendim Shiba protocol aldım, bakiye görünmüyor, hata veriyor. Nasıl BNB aktaracağım? Başka cüzdana göndermiş olduğum tokeni göremedim. Yani Shiba protocol alacaktım, yanlışlıkla onu gönderdim. Öyle oldu böyle oldu, nasıl kurtarırım? Bütün sorularınızın cevabı bu videoda. Bakın bu video 22 dakikalık. Baştan söylüyorum. Çünkü sizin sormuş olduğunuz tüm soruların çözümü bu videoda. Bu videoyu izledikten sonra çözemeyeceğiniz hiçbir işlem olmayacak. O yüzden Shiba protokolün ön satışını mutlaka kaçırmayın diyorum. Vay efendim 0.040 centten aldım da 0.020 centte öyleydi de böyleydi de o nasıl olacak bu nasıl olacak? Bütün soruların cevabı bu videoda. Bu videoyu izlemenizi şiddet ötesi, hatta yıldırım ötesi öneriyorum, tavsiye ediyorum. Bu videoyu izleyin. Gelin şimdi Shiba protocol nasıl alınır? Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine bastığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Buradaki en önemli unsur şu: 250 milyon sınırlı sayıda arıza sahip. Sınırlı sayıda arıza sahip olanlar her zaman için kazandırmıştır. Aynı zamanda Shiba protocol kendi Swap DEX borsasını oluşturmaya başladı. Bunun da haberini sizlere paylaşacağım. Shiba protocol bununla ilgili bir tweet paylaştı. Bu tweet'i Paylaştıktan sonra sürpriz bozulmaması adına 3 gün sonra bu tweet'i kaldırdım. Tabii ben bu tweet'i gördüm ama 3-4 gün içerisinde sizlere bununla ilgili bir video yapacağım. 1 BNB ile 10.526 CPO yapıyor. 0.65 centten listeleme yapacak. Hem Shiba protocol birinci listelemeyi, LBank ikinci listelemeyi, Mexc Global, hatta ikinci listelemeyi kendi Shiba Swap DEX borsasıyla beraber aynı anda 3 liste. Bakın 2024 yılına özellikle vurguluyorum. Son 20 videomda, son 15-20 videomda 2024 yılına dikkat çekin diyorum. Çünkü 2024 yılında Türkiye'de özellikle çok fazla kripto para zengini piyasaya çıkacak. Neden? Çünkü kripto para Türkiye'de yavaş yavaş yasallaşmaya başlıyor. Özellikle ön satışa katılanlar çokça dolar kazanacak. Benden söylemesi. Bakın ön satışa geliyorsunuz buradan, tamam mı? Linke tıkladıktan sonra şurada mesela 10 BNB'lik mi almak istiyorsunuz? Wallet Connection butonuna basıyorsunuz. Ben cüzdanımı bağladım. Sizden cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. Ondan sonra Buy CPO butonu belirecek. Buy CPO butonuna bastıktan sonra tabii ben basacağım ama benim cüzdanımda 10 BNB yok. Bak görüyor musunuz? BNB olmadığı için bana yok diyor. Yani alamazsın diyor. Cüzdanını götüremiyorum seni diyor. Buy CPO butonuna basarak kolay bir şekilde alım işleminize devam edebilirsiniz. %16'sı gerçekleşmiş. Aynı anda referans kazancı var arkadaşlar. Bakın şu videoda referans linki nasıl oluşturulur bunu da gösterdim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin. Neyse, referans linkiyle %8 komisyon. Mesela diyelim bir arkadaşınız 10.000 dolarlık aldı. 10.000 dolarlık sizin linkinize tıklayıp Shiba protokolü alırsa 10.000 doların %8'i 800 dolar yapıyor. 800 doları senin cüzdanına anında laps diye gönderiyor. Yani ben bu tokeni araştırdım. Böyle bir ön satış yok. Efendim öyle olacak, böyle olacak. Lütfen böyle yorum yapanlar listeleme gününe kadar yüklemiş olduğum videoları izlesin. Çünkü listeleme yaptıktan sonra hani siz Shiba protokolün ön satışını böyle bir tokeni araştırdım, böyle bir ön satış yok diyordunuz. Aha işte var. Bu ne? Pazarcı kayığı mı? Hayır. Shiba protokolün ön satışı. Bunu senden başkası tanıtmıyor. Hayır, benle beraber 5 kişi daha tanıtıyor. Ama şöyle bir durum var. Bakın Pepe Coin'i bir kişi tanıttı. Onun ismini vermiyorum reklam olmasın diye. Ona da aynı yorum yaptılar. Pepe Coin ne oldu? Listeleme Binance'e kadar gitti. Yok Binance'e kadar listelemesi imkansız diyordunuz. Ne oldu? Listelendi. Risk almazsanız zengin olamazsınız. Başkasının lafına bakarsanız yani başkası sizin yolunuza taş koyar. Başkası sizin ilerlemenizi istemez. O yüzden gözünüz hani 3 maymun oynayacaksınız. Kendi bildiğinizden şaşmayacaksınız. Shiba protocol listelemeleri yaptıktan sonra ben sizlere demiştim diyeceğim.